Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar Sky Factory'nin ikinci bölümünde karşınızdayım. Arkadaşlar e, şu an hızlı konuşmak zorundayım. E, çünkü ben bu videoyu bir kez daha çektim. Her aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Ama mecburen anlatacağım. Arkadaşlar ben böyle e, on altı tane şey yaptım. on altı topraklık, yani on altı ağaçlık bir alan yaptım. E, böyle yani dörde dört şekilde. Üstlerine bunlardan koydum. Bunları koymamın sebebi ağaçlar en fazla bu kadar büyüyebilirsin diye. Daha fazla büyürlerse kesmek zor oluyor. Ondan sonra e, bunlar ne? Bunların içinde yağmur yağdı işte, ben de bunlardan koydum. E, buradakiler boş çünkü oradan toprak yaptım. Bu kadar toprağı yapabildim. E, ondan sonra burada mob spawner yapıyorum. O sırada ben e, mob spawner yaparken geri geri aşağı düştüm. Öldüm. Ölünce de Ölünce de şuna bastım. Respawn yerine title screen dedim ve oyunu kapattı. Video da bozuldu. Yani anlayacağınız her şey mahvolmuş oldu. Şimdi tekrardan devam ediyorum mob spawner'ın yapımına. Hep böyle ölüyorum ya. Sinir oldum. Ben oraya mı spawn point çeksek? Sürekli ölüyor. Ya şurayı. Hmm.
Neden bir şey söylemedim ben de bilmiyorum. Bu arada yanımda bir tane e, dün akşam e, dün akşam değil de Hollanda'dan e, babamın ilkokul arkadaşı geldi. E, çikolata getirmiştim Hollanda'dan çikolata getirmiştim. Tadı müthiş. Yani bizim, o, o çikolata ise bizimki ne dedim yani. O çikolata ise bizimki ne? Müthiş bir tadı var. Hemen iki blokluk canların da olmasını istiyorum. Enderman'de olmasını istemem. O yüzden böyle yapıyorum. Dışarıda canlının doğmasını istemediğim için buraya ışık koymayacağım çünkü. Ee, dışarıya bir düzeltmem gerekecek. Dışarıya çıkayım. Burayı da kapatayım. Burada zaten doğamazlar. Onu dediğimden rahatım. Çünkü bunu da başardım. Burada zaten kapı olacak. Burada doğabilirler mi? Doğarlar. Artık doğamazlar. Burada da değilmiş. Hmm. Burada doğamazlar, burada doğamazlar. Burada doğamazlar. Yarım da olan yerlerinde doğamaz. Yukarıdan bakarak ilerliyorum şu anda.
Tuhaf oluyor abi. Anladım. Hesaplarıma göre içeride canavar doğmayacak. Tabii mesela ya içeride canavar doğacak, burada doğmayacak. Orada da doğacak hesabıma göre. Hatta buraya kapı falan koyduğumda da kapıyı biraz uzatırım ya. Hani şöyle. İçer, maksat içerinin karanlık, karanlığını arttırmak. Sadece şey ipimiz olsun ki o at e, e, outside of düşürdüm. Düşüyordum. Neyse. Mob spawnları yaptık. Videoyu bitireyim mi bitirmeyeyim mi onu düşünüyorum. Şimdi sonraki bölümde ben ne yapmış olacağım? Ben hiçbir şey yapmış olmayacağım. Sadece şuraları dolduracağım. O kadar. Ee, oraları dolduracağım. Ondan sonra da e, onun dışında biraz toprak yapacağım. Biraz toprak iyi olacak. Gerçekten. Ya düşünüyorum da böyle iki tane game mode'dan demir alsam da ee, <laughs> bir tane böyle kocaman bir ağaç canlandırsam, yani kocaman bir ağaç büyütsem, bir tanesini kaldırsam, o ağacın yapraklarını kessem, sonra onlara sekizer sekizer barrel'lara koyup toprak üretsem diyorum ama diyemiyorum. Game mode'a girmeyeceğim. Aslında game mode'a girerim ama şu anda yapmayacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda zaten girmem gerekiyor otomatik. O yüzden şimdi girmeyeceğim. Ama şunu göstereyim. Ha, hiç mi yok? Hiç odun yok mu? Hiç odun yok. Barrel yapacaktım. Şey. Bu arada sonraki ağacımızı ip üreteceğiz, onu söyleyeyim. Sonraki ağacımızı mutlaka ip üreteceğiz. Ben videoyu başlatırım zaten. Çanta çıktığında da başlatacağım videoyu.
Kovayı buradan üretebiliriz. Hacı. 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 Kim kazanıyor? Duvara atmayı mısın şöyle? Önünde işte ya. Vuracaksın sen ağzına ağzına ağzına. Vuracaksın ağzına ağzına. Aa neyse. Bu ne şimdi? <laughs> Birbirlerini vurmak için yaptıkları çaba. Ha, tamam, benim telefon değil. Ee, <laughs> oha, sonuncu da şu ağacını keseyim dedim. Hı, tam da üç tane. Dört tane kaldı ya, iyi. Araya bir kapı yapayım. Evet. Ee, fırın kapımızı koyalım. Evet, tamam. Hayır, kapıyı kapat. Kapıyı kapatacaktım sadece. Bir şey görmedim. Oo. Hadi öl.
Patladı. Patla. Patlayın. Oh. Çanta çıktı, çanta çıktı, çanta çıktı. Gördüğünüz gibi Space Bag. İçinden ooo diamond çıktı. Uhu. İlk diamond'umuz. Oho. Hu. Şimdi hepsini aldığımda çanta kendini imha eder. <laughs> Ama çanta çıktı ya. Ay şey. Hmm, elmas da üç tane bile. Müthiş oldu. Ne vuruyorsun? Kamil, Kamil. Sen ne bakıyorsun zombi zombi? Şurada iki tane odunumuzdan harcayalım hemen. Bir tane harcayalım. Bir tane daha şey, slab olsaydı keşke. Neyse canım ben anlatayım öyle. Arkadaşlar ben hemen telefona bakıp döneyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen e, ne yapacaktım? Ben şimdi kırdım en son. Sizin için bir saniye, benim için beş on dakika. Burada on dakika boyunca telefonla konuşmalıyım tabii. Hmm. Burası tamam işlemiyor. <laughs> Ya. Öf. Dayanamıyorum. Kemik çıktı ama. on sekiz tane kemiğimiz oldu. Gayet iyi. Bak sana yapmayacağım. Sen çok uzun sürüyorsun. Buna birkaç tane yaptım oldu. Bak buna da birkaç tane yaptım oldu. Bak buna birkaç tane yaptım oldu. O en baştaki, o en baştaki ilk, ilk ağacımız, hatırlarsanız bizi bir e, iki gün boyunca bekletmişti. Yani beni bekletmişti, sizi bekletmedi. O yüzden o ağaç çok iyi bir ağaç. yüz yetmiş sekiz kullanıyor. Elmas bulduk ya. Onun iki tane şey bulmuyor. Yerlerde. Ee, Gerçekten iki tane e, demir bulsam daha iyiydi. Bu da iyi, baksanıza yani. Üç tane parıl parıl elmas. Ee, gel. Üç tane elmas çıktı ya, inanmıyorum. Redstone hiç çıkmıyor sanırım. İnsanlar redstone buluyor ama ben bulamıyorum. Nasıl bulduklarını bu-, bilmiyorum çünkü. Normal madenleri bulma yöntemiyle gravel'dan mı çıkartıyorlar onu da bilmiyorum. Gravel'dan bana iki tane elmas çıkmıştı. Şey, zümrüt çıkmıştı iki tane, lapis çıkmıştı. Ama redstone'u gösteren hiçbir şey çıkmadı. Hmm. Arkadaşlar belki benden nefret edersiniz, belki etmezsiniz, bilmiyorum. Ama ee, Harry Potter'ı ben de seviyorum yani bayağı bir. Hatta en sevdiğim film o. Yani kitabını bulsam kitabını da okurum ama ee, şey kitabını bulamadım ve de bu bunun oyunu benim bilgisayar çalıştırmadı. Belki de çalıştırır, bilmiyorum. Daha düzgün bir şekilde denemeliyim. Hadi başka harita nasıl olsa ha. Neyse. Hemen bir chest yapmalıyım. İki tane kaldı.
Bu da tamam. Tamam. Hı. Aa, bu arada bu gerçekten iyi bir şey. Bundan bulduğumuza çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Ya, bununla yapılıyordu sanırım. Bundan nasıl elde edebiliyoruz? Bunu nasıl kullanıyoruz bilmiyorum harbiden. Evet, benim asa yapmam lazım. O Dark Craft'ın şundan. Dark. Dark değil, Dark. Bir dakika. Force Sapling. Bundan Force Ingot nasıl yapılıyor? Harbiden ya, Force Ingot nasıl yapılıyor bilmiyorum çünkü yani nasıl yapılıyor? Hızlı mı acaba? Ya baksanıza bundan e, kırınca tamam bundan e, kırınca Force Gem yok, Force Gem çıkıyor ama Force Ingot çıkmıyor. Force Gem ne? U'ya basarsam neyse ya, şimdi yeter. Biraz canavar öldürelim, ondan sonra videoyu kapatayım. Orada canavar, orada canavar da var, orada canavar da var, orada canavar. Orada canavar doğar. Canavar doğmuyor orada. Ama sen erken bir şekilde fark ettiğim düşecek. Evet. Evet. Hayır.
Peşimden o da atlasa var ya ki şöyle havada kessem. Müthiş artistik hareket olur. Neredesin lan? Peşimden atladı zavallı. Hop. Hayır, yanlış yer. Orası olmaz. Orası cız. Hı hı. Şöyle. Oraya. Hadi. Hadi. Aha. Bir tane kaldı onda. Şey, geçelim bir tane de. Hiç öyle ayırmakla uğraşmak istemiyorum. O yüzden direkt bu şekilde gidiyorum, gidiyorum. Koydum. Ve sadece iskelet mi var? Vurmayın lan. Vurmayın. Vurma. Vurma, vurma, vurma. Vurmasana. Vurmasana lan. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen e, videoyu beğenip yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. E, tavsiye ederim bu mod paketini. Gerçekten güzel bir mod pack. Ve ileriki bölümlerinde bayağı bir eğleneceğinizi söyleyebilirim. Teknik modlarda bayağı bir ilerleyeceğiz. Ee, pek emin değilim ama Thaumcraft var mı? Hayır. Thaumcraft yok ama e, ben Thaumcraft'ı da yüklerim. Belki yüklememe izin varsa ben de yüklerim. Çünkü Thaumcraft çok güzel bir mod. Ee, bu şekilde Thaumcraft'a belki geçemeyebiliriz bunda ama gerçekten güzel. Bu arada eğer bilgisayarım kaldırırsa, yani hiç kasma olmazsa e, Ultra Hard Survival mod paketinde oynamak isterim. Çünkü bayağı bir zor, bayağı bir güzel, bayağı bir eğlenceli bir mod pack olacak. Neyse. E, sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. E, yani başka da bir şey kalmadı sanırım. Sonraki bölümde görüşmek üzere.